Cingen tavuğu yapıyoruz. Yağmur dindi. Bu da köy tavuklarından organik cingen tavuğu yaptık. Gördüğünüz gibi güzel olmuş.
Tut kızım. Hop maşallah. Aman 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 yavruma bak benim. Hop koy şuraya. Haydi bismillah. Başka?
Çek herkes.
Var mı başka?
Fırın yandı maşallah. Evet arkadaşlar. Bu da pide fırınımız.
Peki ekmek bunu bu pide bulmuyor.
Diğer taraf ekmek fırını. Burası pide. Kendimize göre yaptık. Çok güzel yağmur yağıyor maşallah. Toprak suya doydu bir kere. Ağaçlar açmaya başladı. Biz de 2 günlük tatilde köye kaçtık. Kızımla yağmurda yürüyüş yapıyoruz. Şerife Coşkun. Dere taşmış.
Zona yan kızım biraz çok var. Topluyorsun.
Tut kızım. Hop maşallah. Aman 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 yavruma bak benim. Hop koy şuraya. Haydi bismillah. Başka?
Çek herkes.
Var mı başka? Bunlar hakiki köy buğdayısı. Köy fırında ekmek olacak. Tamam mı kızım? Onlar bir yarın yediği zaman da miden oturmaz. Şifalıdır bunlar. Her zaman için köy ekmeği gıdalıdır. Köy mayası, hakiki maya, ekşi maya. Yoksa öyle pazar ekmeği gibi değil bunlar. Yiyenlere afiyet olsun. Ben şimdi bu fırını yakmaya gidiyorum. Sonra bir daha görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.
Fırın yandı maşallah. Evet arkadaşlar. Bu da pide fırınımız.
Ekmek fırını bu pide fırını.
Diğer taraf ekmek fırını. Burası pide. Kendimize göre yaptık. Babam yaptı sağ olsun. Buraya gelince böyle pide yapıyoruz. Pideler neydi ana?
Ispanakla, oradan patatesle, Yumurtalı.
Ispanaklı, patatesli, yumurtalı.
Yumurtalı.
O şekilde şimdi afiyetle yiyeceğiz.
Her çeşidinden vardı.
Her çeşitten var. Cingen tavuğu yapıyoruz. Yağmur dindi. Hava sertleşti biraz. İşte. Ortam güzel, sessizlik, sakin. Olay budur. Bu da köy tavuklarından organik cingen tavuğu yaptık. Gördüğünüz gibi güzel olmuş. Afiyetle halledeceğiz şimdi. Hayırlı günler.